Bu aralar sosyal medyada çok popüler olan ve herkesin paylaştığı, birbirine yolladığı bir video var. Şu anda yanda gördüğünüz gibi bir TikTok kullanıcısı olan happykelli'nin paylaştığı bu video oldukça ilgi çekici bir video. Ve bu videonun nasıl yapıldığıyla ilgili de sizlerden bana çok fazla soru geldi. Ben de bunu cep telefonunda nasıl yapabileceğimizi oturdum, düşündüm, çalıştım ve en sonunda buldum. Aslında bilgisayarda profesyonel montaj programlarında, yani Premiere ya da After'da bu videonun yapımı çok daha basit, maskeleme yöntemiyle yapabiliriz. Fakat ben bildiğiniz gibi cep telefonunda bu tarzda videoların nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışıyorum mümkün olduğunca. Eğer isterseniz bilgisayarda da daha sonra bu tarzda bir videonun yapımını göstereceğim. Bu videoda VN Video Editör'ü kullanarak videoyu oluşturacağız. Öncelikle böyle bir videoyu çekebilmeniz için kıyafetinizin mavi ya da yeşil olmasını öneriyorum arkadaşlar. Neden mavi ya da neden yeşil? Bunu daha önce Green Screen Chroma Key videomda detaylı olarak anlatmıştım. Fakat kısaca üzerinden geçmem gerekirse insan teninde olmayan iki renk mavi ve yeşil olduğu için bu renklerde giyinmeniz gerekiyor. Fakat bilgisayarda, yani profesyonel olarak maskeleme yöntemiyle bu videoyu yapıyor olsaydık üzerinizdeki renk çok da önemli olmayacaktı ve istediğiniz renkte giyindikten sonra o rengi maviye, turuncuya, kırmızıya, mora dönüştürebilirdiniz. Şimdi gelin VN Video Editör'le böyle bir videoyu nasıl oluşturabiliriz hep beraber bakalım isterseniz. Şimdi ben ArtGrid Stock video sitesinden indirdiğim bir video üzerinden bunu yapacağım. Bu arada sizler de aşağıdaki linkten ArtGrid'e üye olarak bu tarzda oldukça kaliteli stok videoları indirebilirsiniz ve telifsiz olarak istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şimdi ilk olarak VN Video Editör'ü açalım arkadaşlar. VN'i açtıktan sonra aşağıdaki artı butonuna tıklıyoruz ve buradan New Project'e tıklıyoruz. İndirdiğimiz videoyu seçiyoruz ya da kendinizi çektiğiniz videoyu seçiyorsunuz. Bu arada herhangi bir chroma key özelliği olan video düzenleme uygulamasıyla da bunu yapabilirsiniz. Chroma key hangi uygulamalarda vardı? Bildiğiniz gibi daha önce de sizlere göstermiştim. VN'in dışında CapCut, KineMaster, VideoLeap gibi uygulamalarda da bu chroma key özelliği var. Onlarda da aynı işlemleri yapabilirsiniz. Fakat VN CapCut'tan chroma key konusunda çok daha başarılı. O yüzden CapCut'ta değil de VN'de gösteriyorum bu özelliği. Şimdi videomuzu açtık. Böyle bir video. Videonun üzerine aynı videoyu bir kere daha atacağız. Şuradaki artı butonuna tıklıyorum ve buradan video fotoyu seçiyorum ve aynı videoyu bir kere daha seçiyorum arkadaşlar. Üzerine attık. Şimdi bunu tam olarak alttaki videonun boyutlandırmasına getireceğiz. Yani aynı boyuta getireceğiz. Bu arada iPhone'larda elinizle bu işlemi manuel olarak yapmanız gerekiyor. Yani şöyle parmağınızla büyütüp küçültmeniz gerekiyor. Fakat Android cihazlarda bunu yapmanıza gerek yok. Çünkü fit özelliği var. İlk defa bu arada iPhone'da olmayan ve Android'de olan bir özellik gördüm ben de. Fit'e tıklıyoruz ve iki videoyu da denk bir boyuta getiriyor. Daha sonra üstteki video seçiliyken aşağıdan Chroma'ya geliyoruz ve Chroma'ya tıklıyoruz. Buradan Picker Tool'a tıklıyoruz, yani seçme butonu. Bunu parmağımızla mavi olan kısma, yani kıyafetin üzerine sürüklüyoruz ve bırakıyoruz. Daha sonra OK diyoruz ve buradan çıkıyoruz. Bu arada böyle ufak tefek hatalar olabilir. Şurada gördüğünüz gibi. Fakat bunlar çıktı da görünmeyecek arkadaşlar. Bu çünkü bir ön izleme modu gibi bir şey. Şimdi aşağıdaki videoyu tıklıyoruz. Yani ilk seçtiğimiz videoya. Burada da aşağıdan filter'a geliyorum ve bunun içerisindeki adjust kısmına geliyorum. Adjust'ın içerisinden de hue seçeneğine geliyorum. Hue seçeneği ile videonun rengini değiştirebiliyoruz. Fakat sadece mavi kısmı chroma key ile seçtiğimiz için sadece o kısım değişecek. Şimdi göreceğiniz gibi. Şöyle kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi kıyafetimizin rengi istediğimiz bir renge geliyor. Şimdi bunları hatta bölüm bölüm yapayım. İlk olarak rengini değiştirmeyeceğim. Şöyle harekete göre değiştirelim. Mesela burada kız şöyle bir hareket yapıyor. Burada el çırpıyor. El çırptığı anda alttaki videoyu kesiyorum arkadaşlar. Split butonuna basarak ve ilerletiyorum parmağımla. Mesela şöyle yaptığında bir daha split'e basıyorum, bir daha kesiyorum. Bunların her birinin rengini değiştireceğim az sonra. Şöyle ilerliyorum. Şöyle yaptığında bir daha split yapalım. Tekrar parmağımla ilerliyorum. Şöyle bir yerde bir daha kesiyorum. Ve şurada bir kere daha keseyim. Ve son olarak da burada videoyu bitirelim. Bir daha kestim ve sondaki VN'in otomatik olarak koyduğu kısmını da sileceğim. Burada siyah Directed by yazısı var. Bunu da delete'e basarak siliyorum. Şimdi yaklaşık 10 saniyelik bir videomuz oldu. Önce normal rengiyle başlasın. Yani mavi gömlekle başlasın. Daha sonra ilerliyorum arkadaşlar. İkinci kısma geldiğimde bu arada üstteki videoyla artık işimiz yok. Orada chroma işini yaptık. Fakat chroma key kısmında eğer sıkıntı görürsek o chroma key'in toleransını arttıracağız ya da azaltacağız. Şimdi filter'a basıyorum. İkinci kestiğim kısımda buradan adjust'a geliyorum. Az önce söylediğim gibi hue seçeneğine geliyorum ve buradan rengi değiştiriyorum. Mesela ilk rengimiz kahverengi olsun. Hatta buradan diğer ayarlarla oynayabilirsiniz. Buradan sıcaklık ayarı, yani temperature ayarıyla vibrance ile oynayabilirsiniz. Bu şekilde renkleri daha da farklı biçimde kullanabilirsiniz. Böyle kalsın bu. Şimdi bakın gömleğin kenarlarında mesela sıkıntı var. O sıkıntıyı gidermek için üstteki videoyu tekrar tıklayacağım ve tekrar Chroma'ya geleceğim. Buradaki intensity, yani toleransı biraz arttıracağım arkadaşlar. Ve kenarlardaki sıkıntı gördüğünüz gibi ortadan kalktı. Bu arada videonuzun arka planında da üzerinizdeki renkle aynı renkte bir şey varsa onlar da değişecektir. Haberiniz olsun. Bu videoda arka planda çok bir şey yok. Sadece sol altta gördüğünüz bir çerçeve var. Onun kenarındaki renk değişiyor gördüğünüz gibi. Burada tamam dedik. Chroma key işlemimizi tamamladık. Artık üstteki video ile işimiz yok. Şimdi tekrar ilerletiyorum şöyle videoyu. Diğer üçüncü kestiğim kısma geliyorum. Orayı seçiyorum. Ve tekrar filter'a tıkladım. Adjust'a geldim. Tekrar buradan Hue seçeneğine geldim ve bu sefer de mesela şöyle lila renk olsun. Tekrar ilerletiyorum. Diğer kestiğim kısma geldim. Yine aynı işlemi yapacağım. Buraları şimdi hızlandırılmış bir şekilde geçeyim. Burada da yeşil yapalım.
Evet, aynı şekilde diğer kesim kısımları da aynı işlemi yaptım ve videomuzu bitirdik. Sizler de kendi çektiğiniz videolara ya da indirdiğiniz stok videolar üzerinde bu şekilde oynamalar yapabilirsiniz. Daha önce PicsArt ile fotoğraf üzerinde de renk değiştirmeyi göstermiştim. Eğer fotoğraflarda renk değiştirmek isterseniz o videomu da izleyebilirsiniz. Daha sonra bunu export alalım bir ve son haliyle bir izleyelim bakalım nasıl olmuş. Evet, bu tarzda yaptığınız videoları paylaştığınızda beni de etiketlemeyi unutmayın. Instagram'da takip edenler ve benim anlattığım yöntemleri yapanlar zaten beni etiketleyerek paylaşıyorlar. Ben de onları hikayemde paylaşıyorum. İlk defa izleyen biriyseniz, yani yeni abonemseniz sizlerden de bu tarz çalışmaları bekliyorum arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.